Bugün maalesef ki Rainbow Friends'le savaşmamız gerekecek. Biraz korkunç olduğunu biliyorum arkadaşlar. Ama Rainbow Friends'i gayet güzel bir şekilde yenebileceğimize inanıyorum. Ne alaka? Sonic ne alaka? Gel buraya. Şimdi ben canım karakterimi almak istiyorum. Neredesi? Nerede benim karakterim? Bu arada buradaki efsane şeyler, bu ne işe yarıyor? Abi zaten şu şunu aldık mı? Bu hem efsane zıplıyor hem Robux'suz, yani bayağı bir efsane ya bu. Bunun tepesine vallahi zıplayabiliyorum, vurdu bana. Manyak. O nasıl bir vuruş ya? <laughs> Öyle bir vuruş yok kardeşim. Bu ne diyor? Hop, dört saniye içinde sıfırlanıyor. Selami nerede? Selami niye yazmıyor burada? Senin aklını alırım kardeşim. Beni sinirlendirme. Ya keşke ben de yazsam orada ya. Ben niye yazmıyorum ya? Ben niye yazmıyorum? Nerede bu mavi? Mavi canavar. Aha. Oğlum biraz sıkın şu adama, biraz sıkın ya. Geziyor burada bir, biraz sıkın diyorum, bir kere bile vuramadım. Bu ne be? Cam varmış burada, cama vurdum. Gel buraya, gel buraya artist. Artist. Allah, üzerime geliyor, üzerime geliyor. Oo, Erdinç de girmiş bu arada. <laughs> Şöyle kafasına kafasına sıkalım. Haha. Gel bakayım buraya, gel bakayım buraya. Kaçış yok. Selamda kaç. Oğlum kim sıkıyor be bana? Kim sıkıyor? Sıkma yavrum evladım. <laughs> Aha, çocuğa sıktım. Aa, Spider-Man olmuş. Bak be, bizi sinirlendirme, biz var ya konuşan pisler ekibi olarak seni mahvederiz ha. Gelmiş burada bize saldırıyor. Al bakayım şunu kellene. Oo, taramalı varmış be. Ben daha güzel. O bomba mı, bomba mı, bomba mı? Kanka sal beni, sal beni, sal beni lütfen, niye beni kovalıyorsun? Kardeşim, kardeşim anlaşabiliriz. Mavi. Ya artist, böyle korkarsın işte. <laughs> Böyle gelemezsin. Artist yapıyor, artist yapıyordun az önce. Ne oldu? Allah, hala geliyor, hala geliyor. <laughs> Olayı gördünüz mü? Son anda. Son anda mükemmel yeteneği bile gelme bana. Oh be. <laughs> Bana gelmiyor, gelme. Aga be, ağla orada aşağıda kaldı, çıkamadı yukarı. Şimdi yukarıda silahlarımı almam gerekiyor arkadaşlar. Bir de Sonic alacağım ki Sonic efsane, biliyorsunuz ki efsane oldum. Şimdi şuradan birkaç tane silah alayım. Şuradan görünmezlik burnu ne ya? Kullan bunu. Oha, görünmez oluyorum gitgide. Jetpack aldım, salın beni. Be bana niye vuruyorsunuz? Vurmayın bana. Bu jetpack sonsuz mu? Umarım bitmez. Oha! Gizli silahları buldum. Bu ne?
Araba ne alaka abi? Burada araba ne alaka ya? Arabaya binmek istiyorum. Dur. Güzel bir sürüş yapacağım. Oba! Aga be, arabamız bozuldu. Olsun. Olsun, problem değil. Merdivenlerden çıkabilir miyiz acaba arabayla? Allah. Oğlum bu arabanın tekerlerde sorun var. Bu arabayı çok sorunlu yapmışlar. Sola çekiyor. Sağa çekiyor. Bu ne biçim araba be? Bakın şimdi. Şuradan bir yardıracağım. Üf. Olsun. Çok güzel ama daha olsun. <laughs> Beni bekleyin. Aga be. Neyse bırak. Rahat bırak beni. Hop. <laughs> Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ben? Selam, kendine gel. Şu an elimde mükemmel bir silah var. Kaç vuruyor onu merak ediyorum. Bu ne oğlum, yakın silahıymış bu. Uzaktan vurmuyor. O zaman şu arkadaşla bir deneyelim bunu. iki yüz vuruyor. Yakından bayağı vuruyor bu arada. Evet. <laughs> Ne kadar iyi vurduğunu şu anda görmüş olduk. Şu mavi karakter gel buraya. Gel buraya. Artist. Benden kaçmak kolay değil mi? Gel buraya. Nasıl öldürdük ama dondu. Oha dondu. Oyunda nasıl donuyorsa bunda da şimdi dondu. Hayır. Jetpack. Jetpack gücü. <laughs> Jetpack'le çok iyi kaçtım bu arada. Gel bakayım buraya artist. Ben sana tabancayla bile saldırırım. Gel bakayım buraya. Bulaşma oğlum millete. Çok kötü vurdu be. Sanırım daha önce bu kadar sağlam indirmemişti beni. Şu an efsane ekipmanlarla donanıp onunla savaşmaya gideceğim. O beklesin beni orada artist. Bu nedir? Sniper. Efsane. Aa, sihirli halı diyor. Bunu alayım. Ya bu ne güzel ya. Robux'suz hepsi. Sihirli halıya bindim. Oha. Sen şaka yapıyorsun. Bu ne? Oğlum istediğim her yere gidebiliyorum ben bununla. Bayağı map'i çıkabilirim ben o zaman bununla. Çıkalım o zaman. Map'in dışına çıkıyorum şu an bayağı arkadaşlar. Etrafı bir güzel gezeceğiz. Keşke Rainbow'da da böyle olsa ya. Çıkıyorum, gidiyorum. Umarım ölmem. Map'in altına iniyorum. Map'in altına üstüne getirdik. Buradan gidebiliyor muyum? Hayır. Kaldık burada. Yardım edin bana. Oo, bütün map'i görebiliyorum şu anda. Hop. Görüyorum da ne işe yarar arkadaşlar. Yani şu halıyı bıraktığım anda öleceğim. Bakayım deneyelim. Allah, çok kötü gidiyoruz. Aga be. Nasılsın Selami? Gitti Selami. <laughs> Az önce ne demiştim? Efsane ekipmanlarla donanacağız demiştim arkadaşlar. Ben sözümde durarım. <laughs> Durarım, dururum. Şimdi şunu alıyoruz. Çekil kardeşim, çekil. Şu halı bir kere mükemmel. Buranın raconu bu arkadaşlar. Halısız olmaz bu işler. Raylı silah buranın tek mükemmeli diyebilirim. Şöyle halımızı alıyoruz. Halımızda önce <laughs> ışınlanıyoruz. Şöyle şurası benim için ideal. Tamam, burada kalabiliriz. Raylı silahımla bu yeni gelecek olan mavi canavara... Nerede oğlum? Bir anda yanımda belirmesin. Şunun bak. Of. Bir daha. Of. Bir kez daha. Üf. Oğlum rahat bıraksana çocukları. Orada birine sataşmış. Rahat bırak oğlum. Şöyle kendime getirttireyim Allah. Kovala beni. Hadi. Tamam arkadaşlar. Ben kendimi feda ettim. Aktır Allah, kafasına indim. <laughs> Oha ya, kafasına indik bayağı Rainbow'un. Karışmayın oğlum Rainbow'a. Bak senin yüzünden kafasından düştüm Rainbow. Bir daha halıyla yukarı çıkmak istiyorum. Aga be, öldürdüm. <laughs> Çıkamadım ya. Manyak Rainbow. Oğlum ben seni savunuyorum, sen beni öldürüyorsun ya. Var mı böyle iş ya? Hiç savunmamı hak etmiyorsun Rainbow kardeş. Bak şimdi şunu alacağım arkadaşlar. Bir kez daha. Ya bir dur. Her şeyi bedava yapmışsınız. Ne bu? Şu renkler için Robux istiyorsunuz ya. Ya şu güzel şeyler bedava. Raylı silah alalım mı? Raylı silah alacağım. Dur bir saniye ya. Taarruz alalım arkadaşlar. Taramalı. Bu ne ya? İki tane şey aldım. Ha tamam. Taramalıyı aldım arkadaşlar. Şu halıma biniyorum. Beni bir sal oyun. Allah rızası için beni bir sal. Şu Robux vermiyorum artık, bunu anla. Ne oldu ya? Küstü mü oyun bana Robux vermiyorum diye her şeyi aldı elimden. Şöyle şunları alalım. Nerede yok? Nerede? Hemen. Hop, halımız burada. Halımız hazırdır. Bir de raylı silah. Bir de tüfek. Tamam. Şimdi halımızı alıyorum. Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Şimdi mavi canavarı yanıma getirttireceğim. Tepesine binip mavi canavara karışanlara ben karışacağım. Arkadaşlar bana vurmayın lütfen. yüz yetmiş canım bıraktınız ya. Allah minnacık canım kaldı ya. Mavicim sen de bir durur musun kardeşim? Allah'ım ya. Rahat bırakın olmuşum mavi. Bakın mavi, ben seni koruyacağım kanka. Bak bırak onları, bırak, gel yanıma, gel yanıma. Mavicim gel yanıma. Kankacım gel yanıma. Niye gelmiyorsun? Bak ben seni koruyacağım. Heh. Gel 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 gel. Şimdi tam tepende dörde basıp kafana ineceğim. Bulaşmayın oğlum maviye. Maviye bulaşana bulaşırım. Yürüyün gidin oğlum, bulaşmayın maviye.
Al işte al bak, sen bittin kardeşim. Sen maviyi öldürerek bittin. Sen eceline susadın kardeşim. Ben maviyi tutuyordum. Bak sniper'la şurada vurmaya çalışıyor bana. Sniper'la bana burada vurmaya çalışıyor. Dur tek tek halledelim. Önce şunu halledelim. Tek tek. Hepsiyle aynı anda uğraşamam. Şu an ikisini de mahvedeceğim. Durun beni. Durun, durun beni ya. Allah. Tamam gel seni öldür. Oğlum bunun sniper'ı var la. Dur dur. Raylı silahla geleyim bunlara. Gel bakayım buraya, sendin değil mi o? Ben bayağı maviyi bıraktım ve insanlara saldırmaya başladım. Mavicim kanka bana bulaşmasana. Heh. Tamam dur orada. Gel yanıma. Şimdi üstüne atladım. Arkadaşlar maviye bulaşan bana bulaşmış sayılır. Aa er, Erdince vurduk yanlışlıkla. Maviyi rahat bırakın yavrum evladım. Hop. Örümcek adam mı oldun sen? Halımızı alıyoruz. Taramalı silahımızı alıyoruz. Ve Rainbow'umuzu korumaya gidiyoruz. Ben artık Rainbow'un tarafını tutuyorum arkadaşlar. Üzülerek söylüyorum ki Rainbow'un tarafını tutuyorum çünkü Rainbow'un on gizli sırrını açıkladığımız videoda Rainbow hakkında çok şey öğrendik biliyorsunuz ki. Rainbow'un aslında kötü olmadığını, insanların Rainbow'a kötü davrandığı için, gözünü çıkarttığı için Rainbow'un psikopatlaştığını, ama beni rahat bırakmazsa birazdan ben psikopatlaşacağım. <laughs> Kafasında duruyorum Rainbow'un, oğlum çok iyi ya. Yavrum evladım, Rainbow'u rahat bırakır mısınız? Evet arkadaşlar, bugün Rainbow'un kafasına çıktık. Çok saçma sapan şeyler oldu. Videomu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursunuz, beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.